Haberturk.com'dan merhabalar, ben Demet Demirkır. Bugün pnömokok yani zatürreyi konuşacağız. Özellikle bebeklerde, sigara içenlerde, yaşlı kişilerde ve riskli grupta bulunanlarda ölümcül seyredebilen bu hastalık nasıl önlenir? Belirtileri nelerdir? Zatürre aşısı kimler için uygundur? Bu sorunun yanıtlarını arayacağız. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok önemli bir konu aslında hocam. Zatürre ve havaların soğumasıyla aslında kapalı alanda da vakit geçirdikçe sanıyorum daha çok insanda görülüyor. Öncelikle zatürre nasıl bir hastalıktır? Şu an çok yaygın görülüyor mu?
Zatürreyi özellikle koronadan beri çok yaygın görmeye başladık. Yani korona nedeniyle maskeleri çıkarttıktan sonra da şu son 5 yıldır oldukça yaygın gördüğümüz bir enfeksiyon. Birçok nedeni var. Yani küresel ısınma bir etken. Çok kalabalık büyük şehirlerde yaşıyoruz. Çok sayıda insan iç içe. Bu başka bir etken. Diğer taraftan havamız çok kirli, giderek daha çok kirletiyoruz. Bu da bambaşka bir etken. Bir de tabii ki beslenme artık eskisi gibi iyi değil. Ayrıca ülkemizde aşırı miktarda sigara içiliyor. Açık yerlerde de içiliyor. Fakat açık yer dediğimiz yani yan masadaki içiyor. Ve diyor ki burası açık hava ama ne oluyor? Biz de en az onun kadar içmiş oluyoruz. Dolayısıyla zatürre akciğer enfeksiyonu son dönemde daha fazla miktarda gözüküyor eskiye oranla.
Kimler için daha tehlikelidir peki zatürre ve riskli grupta kimler bulunuyor?
Şimdi aslında zatürre her yaş grubu için riskli. Biz bu pnömokoka bağlı zatürreyi en sık 5 yaş altında görüyoruz. Bir de 50-55 yaşın üzerinde görüyoruz. Diğer yandan sigara içenlerde, işte astımı olanlarda, şeker hastalığı gibi kronik bir hastalığı olanlarda, enflamasyonlu bir romatizma geçirenlerde mesela veya da daha önce çocukluğunda zatürre geçirmiş bir kişi otomatik olarak risk grubuna giriyor. Aynı şey korona için de geçerli. Çünkü korona nedeniyle ağırlaşan ve akciğer enfeksiyonu geçirenlerin, hastaların çok büyük bir kısmında pneumokok yani Streptococcus pneumoniae dediğimiz bakteri hep koronaya eşlik edip ölümlerin büyük bir kısmından da sorumlu oldu.
Hocam ölümlerin sıklığına da değinir misiniz? Yılda kaç kişi bu hastalık sebebiyle hayatını kaybediyor?
Şimdi yapılan istatistiksel çalışmalara göre her yıl dünyada en az 400 bin kişi Pneumokok nedeniyle, pneumokoka bağlı zatürre nedeniyle hayatını kaybetmekte. Ama bu rakamların çok daha yüksek olduğu biliniyor. Neden? Çünkü biz solunum yolundaki pneumokoku çok rahat tespit ediyoruz. İşte kültürle tespit ediyoruz, boğazdan alınan PCR sürüntüyle tespit ediyoruz. Ama diğer taraftan da hani çoklu organ yetmezliği dediğimiz, işte mesela karaciğer iflas etmiş, kalp zarı tutulmuş, menenjit olmuş. Yani bu tür vakalarda da pneumokok önemli bir etken, yani zatürreye yol açan bakteri ve büyük ölçüde daha fazla sayıda ölüme yol açtığı tahmin ediliyor. Mesela kemik iltihabı, osteomiyelit dediğimiz veya da mesela hasta bir şekilde hastane enfeksiyonu kapıyor. Bunların büyük bir kısmı yine pneumokok olabiliyor.
Hocam peki en çok nereden bulaşıyor? Mesela okullarda çok yaygın görülüyor mu? İş yerleri ve toplu taşıma araçları da bir risk mi?
En sık pneumokok denilen bakteri taşıyıcılığı da söz konusu. Yuvaya giden özellikle 5 yaş altı çocuk grubunda pneumokoku en sık görüyoruz. Çünkü bu bakteri onlarda genellikle sinüzit, otit, burun iltihabı gibi üst solunum yolu enfeksiyonuna yol açabiliyor. Bu nedenle yuvaya giden çocuğu olan anne ve babaların büyük bir kısmı sık hastalanmaya başlıyor. Veya da onlarla görüşen babaanne, anneanne, yani o yaş grubu da hastalanabiliyor. Yani toplumdaki en büyük taşıyıcı grubu yuvaya giden çocuklar oluşturuyor.
Hocam peki belirtileri nelerdir? Bir de çocuklarda ve yetişkinlerde aynı belirtilerle, aynı şikayetlerle mi ilerler?
Genellikle bu bakteriyi kaptığımızda bizim lokal bir takım bağışıklık hücrelerimiz de var ve enfeksiyonu lokalize edebiliyor. Yani üst solunum yolunda kalıp hiç alt solunum yoluna inmeyebilir. Ama tabii bu arada hani iyi besleniyor, iyi uyuyor olmamız gerekiyor. Ve bir de şöyle bir durum oluyor. Mesela diyelim ki pneumokoku kaptık bir erişkin olarak. Sinüzit olduk. Kulağımız ağrımaya başladı. Ve biz dedik ki ben antibiyotik kullanmayacağım, doktora da gitmeyeceğim. Ateşimiz de var. 10 günü geçti. Yani bu enfeksiyon belli ki vücut yenemiyor.
Buradaki genizden geriye doğru olan akıntıyla bu enfeksiyon aşağıya iner. Aşağıya indiğinde de zatürre gelişir. Yani böyle 10 günden uzun süren bir öksürükte doktora gitmiş olmak gerekiyor.
Gelelim korunma yöntemlerine hocam. Burada zatürre aşıları çok büyük bir önem arz ediyor. Öncelikle zorunlu aşı takviminde yer alıyor mu? Kimler yaptırmalı bu aşıları?
Şimdi zorunlu aşı takviminde zatürre aşısı var. Pneumokok diye geçiyor veya da KKK diye geçiyor. Konjuge pnömoni aşısı olarak geçiyor bu. İlk 2 yaşta çocukların hepsine zorunlu olarak yapılıyor. Ama tabii aşı karşıtları var. Yaptırmayarak büyük bir risk alıyorlar. Çünkü hala zatürre dünyada en önemli ilk 3 ölüm nedeninden biri. Neden ilk 3'te yer alıyor? Çünkü kronik akciğer kalp hastalığı olanlar da zatürre olup ölebiliyor. Veya da tam tersine bu enfeksiyonu geçiren kişilerde vücutta enflamasyon artıyor, CRP yükseliyor. Aynı koronadaki gibi 10 yıl içerisinde kalp veya da kalp damar hastalığıyla ilgili bir nedenle ölüm riski artıyor. Yani bu pnömokoku geçiren 50 yaşındaki biri 10 yıl içerisinde pıhtı da atabilir, enfarktüs de geçirebilir. Bu nedenle biraz önemi olan bir bakteri. Bu açıdan hani muhakkak aşı olunmalı.
Çocuklar riskli.
Erişkinler, bir de şöyle artık tüm dünya 50 yaşın üzerine bir doz zatürre aşısı yapıyor. Çünkü erişkinler de aynı şekilde risk grubunda ama diğer yandan bir kere zatürre geçiren biri veya da sigara içiyor veya da astımı var veya da kronik bir enflamasyonla seyreden hastalığı var. Nedir bu? İşte tip 2 diyabet, romatizmal hastalık veya da kanser tedavisi görüyor. Bu hastaların zatürre aşılarını düzenli bir şekilde hatta belli aralıklarla yaptırmaları gerekiyor. Mesela kaza nedeniyle dalağı alınmış kişiler var. Onlar mesela 5 yılda bir düzenli bir şekilde bu aşıyı olmak durumundalar.
Özellikle belli gruplar var ki bunlar yaptırmalı.
Evet, belli bir, evet.
Peki normal sıradan insanlar, normal sağlıklı bireyler de yaptırmalı mı?
50 yaşın üzerinde mutlaka, hatta şöyle deniyor, mesela bazen aşılar ihmal ediliyor ve biz çocuğu 12 yaşında geliyor ve artık aşılarını almaya karar veriyor. Onlara da muhakkak tek doz yapıyoruz.
Hocam peki aşıların koruyuculuk oranı nedir? Biraz önce söylediğiniz pıhtı atması ve kalp krizine karşı aslında koruyucu diye. Bunlardan kaç oranında koruyucu?
Şimdi büyük Olasılıkla kötü bir enfeksiyon geçirmeyi engelliyor. Çünkü normalde pnömokok zatürresi nedeniyle hastaneye yatırılan çocukların %10-15'ini bu zatürre nedeniyle hayatını kaybedebiliyor. Ama aşıyı olmuş bir çocuk, evet, yine zatürre geçirebilir ama hastanelik olmaz, en azından çok ağır ve kötü atlatmaz. Aynı şey erişkinler için de geçerli. Büyük ölçüde kötü bir enfeksiyonu engelliyor. Yani mesela beyin iltihabı olmasını engelliyor. Yani kulak enfeksiyonu veya sinüzit oluyor da bu beyne gitmiyor.
Çocuklara ve yetişkinlere yapılan zatürre aşısı aynı mı? Kaç tür zatürre aşısı bulunuyor?
3 farklı zatürre aşısı var. Bu en iyidir diye bir şey yok. En son çıkan en iyidir diye de bir açıklama yok. Biz konjuge olan 13'lü ve 20'li aşıyı 2 yaşın altında yapıyoruz, yapabiliyoruz. 23'lü bir aşı var, o polisakarit aşısı. 2 yaşın altında yapamıyoruz çünkü koruyamıyor. Ama 13'lü ve 20'li aşıyı 2 yaşın üzerindeki büyük çocuklarda da yapabiliyoruz. Genellikle tercihimiz konjuge aşılardan bir tanesini yapmak. Ama riskli grup için işte mesela akciğer enfeksiyonu geçiriyor, sigara içiyor, KOAH'ı var veya da ağır şeker hastası, kalp hastası. Bu gruba 5 yılda bir yapmayı tercih ediyoruz. Bu grupta hiç yer almıyor. 50 yaşın üzerinde bir doz muhakkak zatürre aşısı yapıyoruz.
Peki aşıların yapılmaması gereken denildiği bir grup var mı?
Ya şöyle, aşılara karşı anormal anafilaktik düzeyde alerji reaksiyonu gösteren kişiler ki bunlar toplumda 1 bölü 1 milyon bile değil. Öyle söyleyeyim. Onun için aslında böyle bir grup yok diyebiliriz.
Peki aşının yan etkileri nelerdir hocam? Basit yan etkiler mi görülüyor?
Son derece basit yan etkiler, hatta bu aşıyı diğer aşılarla aynı anda olabiliyor. Çünkü şimdi tam kış mevsimine giriyoruz. Grip aşısı, zatürre aşısı, hepsini bir arada aynı gün olmasında bir sakınca olmuyor.
Peki kişiler tanıyı aldı diyelim, zatürre tanısı konuldu. Nasıl bir tedavi uygulanıyor?
Bu bir bakteri, gram pozitif bir bakteri ve bunun tedavisi penisilin türevi antibiyotiklerle yapılıyor.
Genellikle kültür yapılıyor. Kültürde üretilirse direnç durumuna bakılıyor. Ama genellikle penisilinler yeterli oluyor. Yeterli olmadığı durumda daha ağır antibiyotiğe geçiliyor.
Peki hastalıktan korunmak için neler önerirsiniz çocuklara ve yetişkinlere?
Bir, muhakkak aşılarını yaptırmayı. İkincisi, 10 günden uzun süren öksürükte doktora gitmeyi. Kulak ağrısı, işte böyle sinüslerde ağrı, işte burun böyle yeşil renkli akıyorsa, böyle balgamlı ve öksürdüğü zaman ifrazat sarı yeşil renkli geliyorsa, göğüs ağrısı varsa, hastanın genel durumu iyi gözükmüyorsa muhakkak doktora gidilmeli.
Hijyen kurallarına dikkat, beslenme ve su tüketimi ve uykuyu da rica edelim.
Evet, tabii ki. Tabii ki yani en önemli şeylerden bir tanesi sigara ortamı olmayacak. Yani evde sigara içilmeyecek kesinlikle. Uykuya dikkat etmek önemli bağışıklık sistemi için. Açık havada hareket etmek, spor yapmak çok önemli. Çünkü bu akciğeri temizlemiş oluyor. Yani akciğerdeki silya dediğimiz akciğerin kendini koruma, balgamı dışarı atma mekanizmasını çalıştırmış olacak bu. Tabii ki yemek yemeden önce el yıkamak, çok çok kalabalık yerlerde ve hastalıkların yaygın olduğu kış aylarında maske takmak. Hasta olanların maske takması tabii ki toplum açısından daha önemli. Çünkü öksürdükleri zaman mikropları sağa sola saçmamış olacaklar. O açıdan önemli ve iyi beslenme.
Çok teşekkürler hocam. Aslında ölümcül sonuçlar doğurabiliyor bazı risk gruplarında. Bu nedenle saydığınız önlemler, yapılması gerekenler ve aşıyla sanıyorum altından kalkılamayacak bir hastalık değil.
Kesinlikle değil.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.